Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sabit nedir? Şöyle bir göz atacak olursak, programın her yerinde aynı değeri ifade eden değerlerdir. Değişkenlerde olduğu gibi sabitler de tür kavramına sahiptir. Yazılış tarzına bakarak sabitin türünü anlamak mümkündür. Tam sayı sabitlerine bakacak olursak sadece rakamlardan oluşan ifadelerdir. Bu tip sayıların içerisinde sadece rakam ve gerekiyorsa işaret sembolü olabilir. Aritmetik işlemlere girebilirler. Örnek olarak 12, 1233, eksi 3422 gibi. Kesirli sayı sabitlerine bakacak olursak da rakam ve ondalık ayırıcı olarak nokta sembolü kullanılabilir. Aritmetik işlemlere girebilirler. 3.14, 2.41, eksi 2.11221 gibi. Dizgi sabitleri, tırnak içerisinde yazılan her ifade dizgi sabiti olarak algılanır. Programlama dillerinde farklı tırnak sembolleri kullanılabilir. Çoğunlukla tırnak işareti sembolü tercih edilir. Aritmetik işlemlere giremez. Değişken nedir? Her seferinde farklı değerler içerebilen yapıdır. Programlarda değişkenleri kutu olarak sembolize ederek çözümlemek mümkündür. Değişkenlerde sabitlerde olduğu gibi türlere sahiptir. Sabitlerdeki türler aynen geçerlidir. Dizi nedir? Bazı durumlarda kullanım amacı aynı olan birden fazla, hatta oldukça fazla sayıda değişkene ihtiyaç bulunur. Bu tip bir durumda bu değişkenler tek tek tanımlanmak yerine bir ad altında yeni liste tanımlanırlar. Bu tanıma dizi denir. Arkadaşlar, algoritma ve akış diyagramları dersini bitirmiş bulunmaktayız. Size bu kazanımları aktarabildiysem ne mutlu bana. Görüşmek üzere, hoşça kalın.